Merhaba arkadaşlar, Eğlence T V kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. T V'ye hoş geldiniz.
Ben Bengisu.
Ben Emre.
Bugün size bu gördüğünüz şeyleri açacağız.
Sürpriz kutuları açacağız. Smart'ımız var. Değişik bir kutumuz var. Gördüğünüz gibi kalp şeklinde.
Biz onun paketini açtık ama içine bakmadık.
Ee,
Şu an ne çıkacağından çok heyecanlıyım. Ama oyuncak çıkmasını bekliyorum.
ben de ve, ve böyle bir şey hazırladık.
Bunu biz hazırladık. Yani içinden ama ne çıkacağını tahmin edebiliyoruz.
Evet, şimdi açmaya başlayalım.
Ben başlayayım.
Tamam, peki sen başla.
Açılıyor. Bakalım. Şeker çıktı. Bence oyuncak çıksa daha iyi olurdu.
Evet. Bence de.
Ama bakalım oyuncak da çıkabilir.
Bakalım başka. La, sticker çıktı.
Hmm. Neyse, sticker değil bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi rep renkli.
Yani.
Çok güzeller aslında.
Bence de yani.
Matematik. En sevmediğim ders.
Şöyle göstereyim ama neyse. Şimdi mahvolmuş bir kutumuzu açıyoruz. Alırken kırılmış maalesef. Artık böyle idare edeceğiz.
Yere düşürdüm.
<laughs> Evet, çok akıllısın.
Bunu ben açacağım.
Açıyorum.
Allah'ım inşallah içinden güzel bir şey çıkar.
Umarım güzel bir şey çıkar. Ee, bu ne böyle?
Benim binalardan. Ama benimkinin aynısı değil.
Evet, mini binalardan çıktı.
Ve benimkinin aynısının olmaması daha iyi oldu. Havuz var mı? Havuz mu bu?
Şöyle değişik.
İyi.
Yani bence güzel setler.
Biz hemen bunu yapıp geliyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şehrimizi yaptık ya. Minik şöyle bir şey çıktı. Bina.
Bunun şöyle bir sorunu çıktı.
Minik bir arabamız. Ee, tek sorun.
Bu takılmadı.
Evet, pa-, sorunumuz o.
Gördüğünüz parça.
Her neyse, diğer oyuncağımıza geçelim istiyorsan.
Evet, oyuncağımızı buraya koydum. Şimdi ben diğer smartımızı açıyorum.
Bence de. Aç bakalım ne çıktı.
Evet.
Umarım güzel bir şey çıkar.
Aa, yumurtasını tam ortadan.
Bakalım.
Evet, onun aynısı. Çok büyük şanssızlık.
Aynısı mı?
Bekle bekle.
Gerçekten şanssızız. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunun yine olmadı. Biz, bu oyuncakta mı bir sorun var?
Yoksa biz mi yapamıyoruz?
Yoksa biz mi yapamıyoruz?
Biz de bilmiyoruz şu an.
İkimizde de aynı oyuncak çıktı. Neyse, en azından kavga olmayacak.
Yani e, oyuncaklarımız böyle.
Eşit eşit. Evet, sıra geldi.
Sürpriz hazırladığımız şeyi açmaya.
Al bak, ben bir tane alayım.
Al bakalım.
Kocaman, kocaman.
Bu geldi.
Evet.
Gör, arkadaşlar bunu buradan
Sanırım minik bir su silahı gibi.
su şeyi bu, evet, su silahı.
Aynen su silahı.
Şuradan suyu dolduruyorsunuz ve bunu kapatıp, çok küçük ama. Yani yazın bir fıs ıslanmak için iyi.
Yani oynamak için iyi.
Evet, hadi hızlı olalım.
Şimdi ben seçiyorum. Ee, evet, bana çok lezzetli bir şey çıktı.
Pasta! <laughs> Niye bana çıkmadı?
Bence çok güzel. <laughs> Video dışında yerim.
Hemen şöyle. Sanki sıkışmışlar buraya.
Evet.
Çok şirin bir ornitorenk nesli tükenenlerden.
Bari yüzünü göster.
Gözleri de Kinder'den çıktı bu.
Merhaba. Ben seçiyorum. Ee, neden ya?
Buna da yemek çıkıyor nedense.
Evet. Ben biraz acıktım da ben bunu yesem mi ya?
<laughs>
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ay pardon.
Havalı bir şey gelecek inşallah.
Şöyle bir şey.
Büyük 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 büyük.
Bir hamburger. Şuradan baktığınız zaman görünüyor.
Çok havalı bir araba. Wow. Sürüyorum.
Evet, bence gayet güzel. Ya bakın, çok şekil bir araba.
Zaten iki üç tane kaldı. Hızlı olmamız gerekiyor.
Evet ve bana bir Ben on figürü çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört kol.
Evet, bana da
Bence gayet güzel bir figür.
çıktı. Ve bana da böyle çok güzel bir motor çıktı.
Şirin bir motosiklet çıktı.
Burada filcik vardı ama çok kötü gözüktüğü için böyle daha oldu. Evet arkadaşlar, kanalımızı ne işte kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı, arkadaşlarınıza bizden bahsetmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.